Türkiye Gençlik YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni programımız olan Mercek Altı programına hepiniz hoş geldiniz. Çok geçmeden size konuğumu tanıtmak istiyorum. Görünüşüyle herkese korku salıyor ama onu tanıdığınız zaman kalbin ne kadar temiz olduğunu hepiniz sosyal medyadan biliyorsunuz. O zaman 1453 Harun bizlerle birlikte.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasınız.
Valla ne iyi ettin de geldin. Çok mutlu olduk ekip arkadaşlarımızla.
Sağ olun. Ben de öyle.
Heyecanla seni bekledik.
Sağ olasınız. Ben de öyle.
<laughs>
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
O zaman yavaş yavaş başlayalım.
Ben de heyecanlandım. Başlayalım.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Biz hepimiz seni sosyal medyadan tanıyoruz, biliyoruz. Ama bir Harun Yılmaz'ı kendisine sormak istiyoruz. Harun Yılmaz kimdir, nasıl biridir, neler yapar gün içinde?
Oh.
<laughs>
<laughs> Harun Yılmaz kimdir? Ben 1991 İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbul'dayım. Bayrampaşa'da ikamet ediyorum. Lise mezunuyum. 13 yaşından beri bu sporla uğraşıyorum. 10 yıldır bu spordan ekmek yiyorum, para kazanıyorum. Yeni evlendim. Daha 2 ay olacak kısmet olursa.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. 2 ay olacak. Günlük rutin spor salonu, ev ve evin civarında geçiyor. Bir de sağ olsun böyle sizin gibi eşimiz, dostumuz, arkadaşımız davet ediyor. Onların kanallarına, programlarına konuk oluyorum, sohbet ediyoruz. Normal şartlarda standart bir Türk genci olarak geçiyor benim günümde yani. Yani kimi işe gider gelir, ben de işte spor salonuna gidip eve dönüyorum. Genel rutin öyle çok fazla bir aksiyonlu bir hayat yok maalesef yani.
<laughs> Peki spor nasıl başladın abi?
Ben kilo vermek için başladım.
Hı hı.
Boyum kısaydı 7. sınıfta. Yani 6'dan sonra çok aşırı bir kilo almaya başladım ben. Hiç iyi bir durum değildi. Bir an gözümün önüne geldi abi, kusura bakmayın. <laughs> Yok.
Estağfurullah abi. <laughs>
Bayağı bir kiloluydum. 3-4 kat göbeğim vardı.
Hı hı.
Hareket etmem sıkıntılı. Arkadaş ortamı gene problemli. Çünkü her şeyin içine dahil olamıyorsunuz. Spor yapamıyorsunuz hiç.
Hı hı.
Oyunlarda yoksunuz. İstediğiniz kıyafetleri giyemiyorsunuz. Onlar biraz üzücü ve problemli oluyor. Sonra ailem sağ olsun belediyenin spor tesisine ilk basket için göndermişlerdi. Orada 2 gün dayanabildim. Ondan sonra hoca ailemi çağırıp dedi ki bunu alın.
Hı hı.
Bu basket falan oynayamaz. Yani yapamıyor, çok zorlanıyor. Çünkü kalp krizi vesaire geçirmemden korkuyordu hoca. Hem çocuklara yetişmeye çalışıyorum ama olmuyor. O eforu sarf edemiyordum. Sonra vücut geliştirmeye değil de o zaman fitness'a göndermeye başladılar gene belediyede. O gün bugündür de çok şükür hep bir fiil elimden geldiğince devam ediyorum. İyi ki başlamışım spora. İyi ki göndermişler. Yani herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak ki bir spor branşıyla uğraşsınlar. Ne olacağı hiç belli olmuyor çünkü ve yaşlılığınıza bir yatırım olacak bu, emin olun. En büyük kazançlardan biri bence bu ve bütün emek, bütün başarı sizin kendinizin oluyor. O çok güzel. Yani hangi branşı yaparsanız yapın, bütün emek ve başarı sizin oluyor. Ne kadar gurur duysanız az o yüzden. Öyle yani standart ya. Harun'da fazla bir şey, öyle aksiyonlu bir şey yok yani orada.
<laughs> Peki abi bir şey sormak istiyorum. Şimdi dedin ya ailem beni spora yazdırdı vesaire.
Hı-hı.
Evet, çok güzel bir branş aslında ama bunun sonu nereye gideceğini az çok böyle tahmin ettiler mi? Yani belli bir süre sonra sen de bir geliştin vesaire, nereye gidiyor bu sonu vesaire dediler mi?
Yok. Yok. Öyle bir durum söz konusu değil.
Nasıl karşıladılar peki? Hep desteklediler o zaman anladığım kadarıyla. <laughs>
Yani Destek kendiniz ne kadar yaptıysanız bu. Yani %100 bir destek de verilebilir aile tarafından. Bizde öyle değildi çünkü spor kültürü benim ailemde yoktu. Yani koca sülalemde belki sadece annemin kardeşi dayım top oynuyordu. O da top oynuyordu. Diğer türlü herhangi bir spor branşıyla vesaire ilgilenen kimse yoktu. O yüzden benim yaptığım bir yandan saçma ve garip geliyordu. Yani ne yapıyorsun? Gidiyorsun, geliyorsun, işte ağırlık kaldırıyorsun. Öyle çok dediğim gibi destekleyici vesaire bir durumda değildi. O da onların bu kültüre sahip olmamasından kaynaklı. Hiç sporla pek alakaları olmadığı için. Yani beni daha çok destekleyen aslında spor salonuna gelenler, orada tanıştığım insanlar, oradaki büyüklerim, onların motive etmesi, onların bir şeyler söylemesi, yardımcı olması. Ama bana da mesela hayatta en büyük derslerden biri oldu. Her şeyi ailenizden beklememeniz gerekiyor. Yani her şeyi ailenizden beklemeyeceksiniz. Bazı şeyleri kendiniz yapmanız gerekiyor. Bazı durumlarda dışarıdaki insanlar size daha faydalı oluyor. Yani ben o yüzden kendi adıma konuşmam <laughs> gerekirse dışarıdaki insanların beni daha iyi tanıdığını düşünüyorum. Ailem ne kadar hani biz seni yetiştirdik dese de bir yere kadar. Beni asıl yetiştiren dışarıda tanışmış olduğum abiler, arkadaşlarım, büyüklerim onlar. Çünkü size onlar şekil veriyor. Ben de yani aileme karşı bir şeyden dolayı değil, tipik bir Türk ailesi bizim de. Hani baba işe gider, anne ev hanımı. Siz de o evrede bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Hani öyle aman akşam geri döndün Amerikan filmlerindeki gibi falan bir durum yok yani. Hani sizde nasılsa bizde de aynıydı. Ondan dolayı hani bazen öyle durumlar oluyor. Sohbet ediyoruz işte yok ailem ilgilenmiyor, şöyle yapmıyor. Önemli değil. Kendiniz ne kadar erken başlarsanız bir şeyleri başarmaya ya da hedef koymaya o kadar iyi oluyor. Ben bilinçli bir şekilde başlamadım. O da var. Hani bir hedef falan vesaire kafamda yoktu ama hayat buralara kadar getirdi. Ama çok iyi insanlara denk geldim. Yani gerçekten hayatımda çok iyi insanlar oldu. Hayatıma yön veren insanlar oldu. O yüzden mutluyum. Onlara da buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar gerçekten. Çok çok duygusala gitti.
Peki.
Gel. Yok mu?
<laughs> Tamam, döndürüyorum hemen.
Komik bir şey yok mu?
Gün içinde neler yiyorsun? Biz bunu merak ediyoruz. Ya bıkmadınız mı sürekli et, tavuk yemekten? <laughs>
Ben pek et tavuk yemiyorum. Son 2013'ten beri ya da 2015'ten beri normal ev yemekleriyle devam ediyorum. Et tavuk yediğim dönemler oldu. Onlar genelde yarışmaya hazırlanırken de. Hedefiniz olduğu zaman onlardan sıkılmıyorsunuz. Hani bir belli bir de süre olduğu için atıyorum 6 ay 7 ay gibi bir süre o şekilde beslenmeniz gerektiği zaman ondan sıkılmıyorsunuz. Aksine bir yerden sonra keyif veriyor. Farklı hissediyorsunuz, iyi hissediyorsunuz. Bir de onun sonucunu aynanın karşısında gördüğünde bu ayrı bir mutluluk veriyor. Ama hep tavuk pilavla beslenen ya da işte etle beslenen arkadaşlarım da var. Memnunlar hallerinden. Yani gene kişinin kendi tercihine kalıyor. Ama ben evde pişen yemeği de yemek istiyorum. İmkanım varsa dışarıda canım bir şey çekiyorsa onun da tadına bakmak istiyorum. Ölümlü dünya. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Her zaman dediğimiz gibi. Onun için hani bir yerden sonra bir ufaktan böyle bir keyif alma durumuna geçmek lazım hayatla ilgili. Şükretmek lazım. En azından seçim yapabiliyorsanız gene yiyeceğiniz şeylerde. Bence o da çok önemli. Yani onda niye diyorum, ben Kısa bir hastane serüveni geçirdim abi. Orada hastanede ne verirlerse maalesef onu yemek zorundasınız. Yani mecbur, öyle bir seçim hakkınız olmuyor. O yüzden bu sefer yemek yemenin kıymetini daha iyi anlıyorsunuz. Yani benim açımdan en azından öyle oldu. Ondan dolayı yani imkan dahilinde seçip yemek yiyebildiğiniz zaman güzel ama hedefi olan hangi branş olursa olsun. Çünkü hepsinde gene bir diyet düzeni, beslenme programı oluyor. Hedefi olan insan için o sıkıcı değil. Yani dışarıdan bakan için evet sıkıcı, çok basit, lezzetsiz.
Ya evet, biz baktığımız zaman öyle düşünüyoruz. Biz şimdi yok çikolata yediğimiz zaman, işte baklava yediğimiz zaman mutlu oluyoruz ama sürekli et, tavuk, işte pilav yendiği zaman hani böyle gördüğümüzde dışarıdan bir gözle sıkılmıyorlar mı diye düşünüyoruz.
Evet. Bir zaman bir hedef var ya, o çok ayrı bir nokta.
<chuckles> Evet. Hı hı.
Yoksa diğer türlü onda haklısın, hani bir yere kadar gidiyor. 3 gün, 5 gün, 1 ay ama aylarca sürebilmesi için ya da bir ömür yapabilmen için hedefin olması gerekiyor. O psikolojiyle alakalı bence. Ondan dolayı ben yapanlara da saygı duyuyorum. Diğerlerinin de saygı duymasını istiyorum.
Tabii. Hı hı.
Çünkü ayrı bir özveri gerektiriyor o da.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum. Böyle hedeften bahsetmişken şimdiye kadar yapmış olduğun, başarmış olduğun böyle ya evet ben bunu başardım dediğin bir anın ya da bir başarın vesaire var mı?
İlk başardığım, hissettiğim ilk şampiyon olduğum zamandı.
Hı hı.
2011'de Eskişehir'de. Yarışa hazırlandığımda da öyle şampiyon olacağım kafasında değildim mesela. Hani giderim işte 3 olurum, 5 olurum belki.
Ya beklemiyordun yani.
Yok.
Hı hı.
Kendimi öyle bir şeyle hayal dünyasına da sokmuyordum.
Hı hı.
Sonrasında üzülürüm diye. Yani olmaz, hayal kırıklığı yaşarım diye ona da sokmuyordum kendime.
Hı hı.
Elimden geldiğini yapıyordum. Ama orada mesela 3-2-1 diye gidiyor. Geriden doğru geliyor. O zaman bir dedim. Hani dedim ben bunu yaptım, hani oldu yani ona başardım dedim. Çünkü ilk yarış da benim için çok zorluydu. Ben de yaptığım işi bilmiyordum. <laughs> Tavuk pilav yiyordum, antrenman yapıyordum ama yaptığım işi ben de bilmiyorum.
<chuckles>
Hani ne olacak, ne yapacağız, neler getirecek. Keza onunla birlikte gelen işte sıkıntılar. Dediğim gibi sürekli yanında yemeği taşıyorsun. Etrafındakilere çok garip geliyor.
Evet.
Onun sağlıksız olduğunu düşünüyorlar. Sürekli pirinç yiyorsun diye şeker hastası olacaksın diyorlar. Yani anlatamıyorsun onu. Ve bu insanlar yaşça senden büyük.
Hı hı.
Yaptığım işte dediğim gibi benim de o zaman hiçbir fikrim yok. Onların çok fazla sorusu ve fikri var. Ama o bir oldum, şampiyon olduğum noktasına geldiğinde bir ilk hayatımda ilk defa o zaman dedim. Hani bunu ben yaptım çünkü o zamana kadar hiçbir şey yapmamıştım hayatımla ilgili.
Hı hı.
Yani hiç elle tutulur falan bir şey olmadığı için o an.
Peki ona kırılma noktası, böyle bir dönüm noktası diyebilir misin?
Tabii.
Değil mi?
O çünkü benim hayatım için o devamının gelmesini sağlayan da inanın dışarıdan olan arkadaşlarım, abilerim, ailem falan olmadı.
Sonrasında devamı geldi. Hı hı.
Yine yani diyorum ya hep dışarıdan gelen destek aslında.
Ya motivasyonunu onlarla mı sağlıyorsun?
Tabii ya şimdi benim kendim başaramayacağıma inandığım bir şeyi benim ailemden olmayan biri, benimle hiçbir alakası olmayan biri bunu yapabileceğini anlatıyor sana.
Hı hı.
Ona göre konuşuyor, ona göre motive ediyor seni. Maddi manevi yanında olmaya çalışıyor. İster istemez kendini bir güvende hissedip ben bunu yapabilirim diyorsun. O çok ayrı bir şey. Bunu kendin demen başka ama birine güvenip hareket etmen ve onun sağlam bir şekilde arkanda durması bambaşka. Hani bu tabii Ya şimdi diyorum ya, çoğu şey lafta hani ben arkandayım.
Başkasının inancı yani. Hı
O öyle bir şey sözle olacak bir iş değil o. Gerçek manada hissetmen lazım. Onun için diyorum hani ben ve çoğumuzda da vardı. Hayattaki biri bir an gelip dokunuyor sana ve hayatın değişiyor. O küçük dokunuşlar çok önemli. Kiminle nerede denk geldiğin, sana nasıl yardım ettiği ya da işte o verdiği öğütler. Sonradan sonraya bunu anlamaya başlıyorsun. Benim için de öyle oldu. Kişiler, şahıslar yanımdayken pek o kadar farkında değildim ama belli bir yere geldikten ya da yaş geçtikten sonra hatırlayıp ya bu bana böyle yapmıştı, bu bana şöyle destek vermişti, bu bana şurada iş bulmuştu. Abi bakıyorsun hep dışarıdaki yabancı insanlar. Seni bir yere taşıyan, destek olan, senin sen olmanı sağlayan. Ondan dolayı yine diyorum ya insan ilişkisi gerçekten çok önemliymiş. Şu anda maalesef çok fazla hep sosyal medyadan döndüğü için biraz kısır döngüde ama insan ilişkisi ya birebir ilişki.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bizim bu sporla ilgilenmemizden kaynaklı ben birçok dışarıda denk gelemeyeceğim insanla spor salonunda tanıştım. Yani adam atıyorum bir yerin sahibi, bir yerde müdür, bir yerde öğretmen.
Çevren genişledi tabii.
Evet.
Her işten, meslek grubundan tanıdıkların var.
Hem o hem de onlarla iletişim kurmayı öğreniyorsun. Nasıl konuşman gerektiğini, nasıl davranman gerektiğini seni eğitiyorlar.
Hı hı.
Öyle sen yani diyorum ya ben onunla aynı kalibrede değilim zaten ama o bana bunu aşılıyor.
Hı hı.
Benim anlayacağım dilde. Bu sefer insanlara o garip geliyor. Nasıl anlaşabiliyorsun? Öğrettiler çünkü öğrendik. İletişim kura kura. Bir hatamız olduğunda da söylediler bunu böyle yapmaman gerekiyor diye. Onları da anlayışla karşılamak lazım. Ama bugün birine bir hatası olduğunu söylediğiniz zaman çok farklı tepkiler geldiği için ondan kimse kimseye karışmıyor artık mesela.
O da doğru, evet.
Yani
Peki size böyle yani bir yanlış yapan oldu mu hiç böyle dışarıda? Çünkü yürüdüğünüz zaman herkes tanıyor.
sağ olsunlar. Yok ya. Bak onu da hiç yaşamadım.
Olmadı mı?
Yani yok.
Böyle ters yapan vesaire hiç olmadı.
Önceden vardı. Benim Harun olduğumu bildikten sonra hiç öyle bir şey olmadı da hani daha bundan 5-10 sene önce o da yaptığım sporla alakalıydı.
Hı hı.
Hani görüntüden kaynaklı, şahsımla alakalı değil de ya beni hani itici buluyorlardı ya da ego tatmini etmek için öyle hareketler oluyordu.
Ha, anladım.
Ama hani adam benim ben olduğumu bilsin yok.
Hı hı.
Ben Allah razı olsun hepsinden ne bir saygısızlık ne bir şey hiç görmedim. Hiç görmedim. Ki keza ben de aynı şekilde elimden geldiğince saygılı bir şekilde davranmaya çalışıyorum. O ayrı bir huzur ve mutluluk veriyor yani. Onu yaşamadım hiç ya.
Şimdi biraz daha hedeflere yönelmek istiyorum.
Evet.
Şunu soracağım. Şimdi bir hayalin vardı abi. Evlenmekti, yuva kurmaktı.
Evet.
Çok şükür onu da başardın, yaptın.
Evet. Elhamdülillah.
Allah mutlu mesut etsin.
Amin.
Peki şunu sormak istiyorum. Bir hayalini gerçekleştirdin. Şimdi başka bir hayalin var mı? Onun için böyle bir çabalıyor musun?
Var. Şimdiki kısmetse çocuk niyetimiz o var.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
<chuckles>
Hani gerçek manada tam bir aile olmak için hedefimiz o.
Hı hı.
Şimdi mesela çocuk olsun diye işte ailemiz büyüsün onun için ne yapabiliriz diye o düşüncelere kapıldık. Kimileri diyor ki bunun için erken. Maalesef erken değil, ben 33 yaşındayım.
Hı hı.
Hani olmuyor. Yani şöyle olmuyor. Zaman çok hızlı geçiyor.
Hı hı.
Bir yerden sonra ben onun mutluluğunu da yaşamak istiyorum. Çocuk da severim ayrıca yani. Yani bebek halleri çok güzel oluyor. Büyüdüğü zaman <laughs> biraz problemli ama bebek.
İşte bak, <laughs> değil mi işte abi? Ben hani bu yaştayken bir bebek halini bir seveyim abi. Artık sonrasına bakalım gibi düşünüyorum. Şu anki hedefim o ya. Çünkü kendimle ilgili çok şükür sağlığım yerindeyse, geçinebiliyorsam mutluyum. İşte çocuğum için de ona da en azından gelecekte yardımım olabilecekse, bir şeyler yapabilirsem ne mutlu. Ama ilk hedef tabii onun dünyaya gelmesi kısmette varsa. İlk planımız o şimdi. O olduktan sonra rutin diyorum ya, tam bir Türk ailesi kafası aslında.
Hı hı.
Değişik pek bir şey yok. Hani kalıp değişse de yaşantı aynı. Hani inşallah hani torun torba falan da o zamana kalır mı bilmiyorum. Hani görürsek iyi olur hani. <laughs> Görürsek güzel, keyifli olur.
İnşallah. Peki biraz da böyle arkadaş çevrene değinelim. Gördüğümüz kadarıyla Testo Taylan'la çok samimisiniz. Evet.
Evet, evet.
Hatta şunu da söylediğini hatırlıyorum. Bu sosyal medyaya başlamanda ön ayak olan isimlerden başında geliyor.
Evet.
Arkadaşınızı nasıl değerlendirirsin peki?
Arkadaşlığımızı nasıl değerlendiririm? Ben onunla anlaşabiliyorum, o benimle anlaşabiliyor.
Hı hı.
Öyle bir durum var. Ben onu yargılamıyorum, o beni yargılamıyor. Yani birbirimizi biz olarak kabul ettiğimiz için arkadaşlığımız, dostluğumuz arada yol mesafesi olsa bile devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben ondan memnunum, o da umarım benden <laughs> memnundur.
Aynı soruyu ona da soracağız abi inşallah.
İnşallah.
Yani ona göre cevap ver abi.
Yani ya olsun.
<chuckles>
Yani ben ondan memnunum, o da benden memnundur. Çünkü o benden belki bir jenerasyon ileride ama güzel. Ben onu tanıdığım için de çok mutluyum. Yani şu da var. İşte insanlara nasıl davranırsanız aynı şekilde size geri yansıdığı için ben ondan da hiçbir yani öyle bir olumsuz ya da yanlış bir davranış görmedim.
Doğru.
Aksine ondan da öğrendiğim bir şeyler oldu benim.
Hı hı.
Onun sayesinde gene yani dürüst olmak gerekiyor değil mi? Hayatınıza birileri dokunuyor. O benden yaşça ufak ama bana onun dokunması sayesinde birçok şey değişti. Ve ben bunu mesela böyle kabullenmekten memnunum. Ve bunu söylerken de gurur duyuyorum. Keşke ben de birilerine öyle dokunabilsem de onların da hayatları değişse, hani bir faydam olsa. Çünkü ne diyorlardı o kelimeye abi? Vefasız mıydı? Heh. Vefasız olmamak lazım.
Vefa önemli.
Heh.
Tabii ki.
Vefasız olmamak lazım. Ondan dolayı iyi ki var, iyi ki benim arkadaşım ya. Ben uzun yıllarda inşallah görüşebileceğimize, dostumuzun devam edeceğine inanıyorum. Bir aksilik bir şey olmazsa.
İnşallah. O zaman bir de takipçilerimizin bir sorularını yöneltelim size.
Olur tabii.
En büyük pişmanlığını soruyorlar. Ne dersin? Şu benim en büyük pişmanlığım, keşke dediğin.
Vallahi en büyük pişmanlığım
Yakın zaman, geçmiş zaman.
daha bir şey olmak isterdim ya. Daha özgüvenli olmak isterdim. O var. Yani en büyük pişmanlığım o.
Şu anda da mı yoksa geçmişte mi?
Şimdi geçmişte, şimdi de özgüvensiz miyim? Şimdi de hayır diyemiyorum mesela. O da benim için bir şey. Ama başka pişmanlığım?
Ama biz gördüğümüz kadarıyla özgüvenlisin ya.
Sağ ol, senin güzel bakışın.
<chuckles> Estağfurullah ama
O <laughs> sizin güzel bakışınız da. Ama keşke dediğim, yani yaptığım bir şeyden değil de yapmadıklarımdan kaynaklı ya.
öyle görünüyor. Hı hı.
O da mesela işte kendi hayatımla ilgili falan bazı kararları vermek için daha önceden ya da kararlarımın arkasında daha sağlam dursaydım O zaman daha başka olabilirdi.
Hı hı.
Ama kader böyleymiş.
Ne gibi kararlar?
Ya şimdi bazen ben dediğim gibi yeni evlendim. Ondan öncesinde ailemle yaşıyordum. Bazı adımlar atarken ister istemez işte annenize babanıza danışmanız gerekiyor. Benim için mantıklı olan bazı şeyler onlar için mantıklı olmuyordu mesela. Onların dediklerini yapmak durumunda kalıyordum. Ama süre geçtikten sonra bakıyorsunuz ki onlar sizinle aynı pencereden bakamadığı için olaya kaybediyorsunuz. Bazı olaylara adım atmak için, yani bu şöyle söyleyeyim, hani bu sadece örnek amaçlı ama hani evliliktir ya da bir iştir.
Evet.
Mesela bir iş kurmak istiyorsun. Mesela ben onu anlatabilirim, o güzel. Bana mesela diyor işte niye bir spor salonu açmıyorsun? Ben yıllar önce de spor salonu açmaya niyetlenmiştim. İlk etapta babama gittim hani. Kimsem yok başka. Babam da işte kim gelecek, masrafı ne çıkacak, ayda kaç para toplayacaksın, nasıl dönecek gibi hesaplara düşünce dedi ki bu iş para kazandırmaz. Salonu o zaman açsaydık makinelerden bile çok büyük para kazanacaktık abi. <laughs> Yani önceden 10 lira olan bir makine şimdi 100 bin lira. Ben orada tabii yani benim de durumum olmadığından kaynaklı babamı dinleme durumunda kaldım. Ama babamı dinlemeyip açmış olsaydım bir yerim olurdu.
Açmış olsaydın.
Devam ettirirdim.
Yine açabilirsin.
Yine açabilirim ama işte diyorum ya, sermaye farkı var şimdi.
Ya orası tabii ki ama şimdi çok fazla tanıdığın için işte Harun'un yeri diye böyle düşünüp gelecek çok kişi vardır.
Ya var Harun diye kazıklamaya çalışan da çok.
<laughs>
<laughs> İşte o da oluyor abi. Onlar da var. Yani
Yapıyorlar mı öyle dışarıda yoksa?
kazıklıyor da kazıklamadım diye geliyor. Ya çok özür dilerim. Yani kazıklıyor demeyeyim de kandırıyor.
Yok, estağfurullah.
Öyle söyleyeyim. Hani fiyatı şişirip sonradan indirim yapıp aa ben sana böyle bir güzellik yaptım diyor da sonradan ya Allah'ta internet olduğu için girip baktığın zaman aa meğersem ben buna fazla para ödemişim dediğin şeyler oluyor. Ya da iş yaparken de öyle. Ya bir de bizim en azından bizim işimiz hizmet olduğu için insanlara hizmet ediyorsun. Ona göre davranman lazım. Şimdi bir yer olduğunda daha da büyük bir sorumluluk. Çünkü insansın, beşer şaşarız biz de. Hani bazen çok günümüz iyi geçiyor, bazen sıkıntılı oluyor. Tipik şeyler de yaşayabiliyoruz her ailede olan. Onun için biraz ufaktan ondan korkuyorum. Şimdi hani en azından dışarıdayım ya da diğer türlü evdeyim. Öyle bir iş yerim oldu mu hani gönül ister hep böyle güllük gülistanlık geçsin de tam ona cesaret edemiyorum diyelim.
O zaman keşke olsaydı derken o zaman şunu da soralım.
Keşke olsaydı, evet keşke olsaydı.
Gençlere verebileceğin en büyük tavsiye hangisi?
Kendi hayatınızı yaşayın. Bak net yani. Kendi hayatınızı. Başkasının değil. Başkasının ne dediği önemli değil. Başkasının seni giydiğinle yargılaması. Yani bir yerden sonra ailen bile. Ne istiyorsunuz gerçek anlamda? Önemli olan o. Kendi hayatını yaşayacaksın. Ben 10 yıldır falan kendi hayatımı yaşayabiliyorum. O da kendim param kazanmaya başladığımdan beri. Siz bunu daha önceden yapmaya çalışın. Kararlarınızı söyleyin. Pasif kalmayın. Hayatınızla ilgili bir fikir sorulduğu zaman söyleyin. Ben söyleyemiyordum. O kadar cesaretli ve özgüvenli değildim. Hani ne yapmak istiyorsun soruyorlardı gençken ya da işte belli yaşlarda. Diyemiyordum. Ya diyordum işte ya dalga geçerler, beğenmezler, olmaz, basit kaçar. Söyleyin. Bir birey olduğunuzu sakın unutmayın. Çünkü sizin sizden başka dostunuz yok. En önemlisi bu. Belli bir süreden sonra hayatta tek başınıza kalıyorsunuz. Annenizin babanızın kıymetini bilin ama en çok annenizin kıymetini bilin. Sizi her şartta koşulsuz şartsız dinleyecek tek insan anneniz. Çünkü anneniz bir olaya ticari vesaire bakmadığı için 10 numara 5 yıldız dert ortağınız olur. Evlenene kadar, evlendikten sonra da işiniz olur. Babayla biraz sıkıntılı. Baba olaya ticari falan baktığı için babanla olmuyor. Ama annenle anlatıyorsun. Annem böyle dinliyor seni, garibim sağ olsun. Sen bilirsin oğlum diyor ya da kızım sen bilirsin kızım diyor. Güzel yani, en iyi dert ortağı, en iyi psikolog anne. Onun kıymetini bilin. Hatta bir arayın şimdi mesela, bir sarılın, bir seni seviyorum deyin. Kesinlikle yapın. Ben mesela onlara da pişmanım. Çok az yapmışız onları. Şimdiden elimden geldiğince daha fazla yapmaya çalışıyorum. Çünkü hiçbir zaman ölmeyecekmişiz ya da bu dünya bitmeyecekmiş gibi bir algı var. Öyle bir şey yok. Bitecek. Keşke dememek için sevdiğinize sevdiğinizi söyleyin. Sarılmak istiyorsanız sarılın. Adımı atan hep siz olun. Beklemeyin yani karşı taraftan. Siz atın, siz kazanırsınız. Yani kimi enerji diyor, kimi işte inancı olanlar bizim gibi ilahi adalet diyor. Yani bir şey olur. O geri döner size pozitif olarak. Ama ne olur yapın. Arayın, annenizi arayın. Sevgilinizden önce annenizi arayın, sonra sevgilinizi ararsınız. Eşinizi ararsınız ama annenizle gerçekten diyaloglarınızı çok iyi tutun.
Abi biliyorsun, gördün. Genç nesille çalışıyoruz.
Evet.
Hepimiz genciz.
Evet.
Şimdi onların da soruları var sana. 2 tane soru alacağız.
Tabii, ne demek? Tabii.
Mümkünse.
Abi ben soruyorum.
Bekliyorum abi.
<laughs> Bakalım ne soracak, nasıl bir soru gelecek.
<laughs> Abi kritik bir soru. Mevzum olsa gelir misin?
Gelirim, niye gelmeyeyim ya? Gelirim, tatlıya bağlamaya gelirim.
Döver misin abi?
Ama şöyle bir durum var abi.
Konuşarak çözerim önce. Konuşarak çözmek daha mantıklı.
Anlamıyorlar.
Karşı taraf mahalle abisini getirdi. Sıkıntı yaşadık. Biz de mahalle abisi olarak seni getirmek istiyoruz.
Valla benim girdiğim ortamda büyük ihtimalle konuşarak hallederiz ya. Ben bana kıyamam ki, adam da bana kıyamaz. <laughs> Çözeriz yani. Bence öyle çözeriz. Yani çözülür ya. İnan öyle çözülür.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Hep de öyle çözülsün. Bütün mevzularımız hep konuşarak böyle gülerek çözülsün yeter ki yani. Ama teşekkür ederim beni tercih ettiği için.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Daha farklı kalıplı arkadaşlarımız da var. Başka farklı branşlarla uğraşan. Tabii onların tarzları ve çözümleri daha farklı da olabilir.
<laughs> Eyvallah.
Sağ olun.
Abi merhaba, hoş geldin öncelikle. Ben de şu soruyu soracağım. Büyük başarılar elde ettin, geliştin, çok iyi yerlere geldin. Peki bu işi yapmasan hangi mesleği tercih ederdin? Yani aklında küçükken ne vardı?
Aklımda küçükken hiçbir şey yoktu. Aynı soruyu ben bugün babamdan çok bahsettim. Kulakları çınlasın. Babam da sormuştu ben liseye giderken, hani sen ne yapmak istiyorsun? Yani kafanda bir meslek, bir şey var mı diye. İnan o sorudan kurtulmak için babama demiştim ki fotoğrafçı olayım ben demiştim. Babam da çok kızmıştı. Lan hani ne fotoğrafçısı? Manyak mısın? Hani yok mu aklında hiç şöyle bir şey, hani meslek? Hiç yoktu. Yani belli bir süreye kadar oluşmamıştı aklımda. Çünkü hiç bir işte çalışmamışım, bir şey görmemişim. Anca okula git gel, işte televizyon izle, oyun oyna. Hani para sanki böyle gökten yağıyormuş gibi falan ya da işi gözlerini açıyorsun o işteymişsin gibi düşünüyordum. Ama bunu yapmayacak olsaydım ya da bir yandan seçme hakkım olsaydı aşçılık mesela isterdim. Yemek olayını, o da galiba o da annemden kaynaklı. Annem böyle yemek yaparken dahil olmama falan izin verirdi. Yani işte börek yapmana, bir şeyler sarmana falan, o yüzden. Ama bir de yemeği de seviyorum ben.
Allah var. Onun için aşçılık isterdim. Ama o galiba benim gibi büyüyenlerin bir kısmından diyorum ya, fazla bir işe dahil olmazsan ya da eline bir tornavida veren olmazsa o zaman pek seçim algın olmuyor ya. Ne yapacağımı ben bilmiyordum yani, dürüst olayım. 15-16 yaşına kadar şu işi yaparım diyemedim hiç ya da şuna merakım var diyemedim. Yani gidip takılırım, oyun oynarım falan tamam. Ama diğer türlü dediğim gibi şu işi yaparım, oto tamircisi olurum, ne bileyim boya badanıcı olurum. Hiç öyle aklıma bir meslek gelmemişti. Düşünmemiştim. Senin neydi ya? Ben de sana sorayım. Sen ne düşündün? İlk var mıydı aklında bir şey?
Abi vallahi ben de senin gibiydim ya. Hiçbir şey yoktu aklımda.
Niye? Harbi mi?
Vallahi hiçbir şey yoktu. Sadece işte mahallede top oynuyordum, okula gidiyordum, internet kafe. Öyle takılıyorduk abi.
Niye? Bana da mesela soruyor. Mesela sana da soruyorlar mı? Harbi bir bayana soralım. Erkeklere çok zor.
Tamam.
Ne meslek yapmak ister? Ne var aklında kızım dedikleri zaman gerçekten ama istediğin bir şey var mıydı yoksa bizim gibi kaçmak amaçlı hani işte
Evet. Yok, kaçmak amaçlı değil de ben görüyorsunuz şimdi ekrandayım. Onun öncesinde ben profesyonel basketbolcuydum. Ondan devam ederdim.
vay vay.
Korona meselelerinden dolayı bıraktım. 9 yaşında başlamıştım zaten. Hani hep onu düşünüyordum.
Kendin mi seçmiştin? Evdekiler mi götürmüştü?
Yani küçüklüğümden beri hep işte jimnastik, işte babamla beraber dışarı çıkalım basketbol oynayalım falan. Babamın vesilesiyle başlamıştım ama çok da seviyordum. Şimdi kardeşim basketbolcu.
İşte abi
<laughs> Öyle devam ediyoruz.
eğitim şart. İşte çocuğumuzu biz de böyle eğitelim. Ondan duymayı beklemeden kendimiz götürelim. Bir deneyelim hangi branşta yeteneği varmış diye. O çok güzel ya.
Öyle. Şimdi şöyle bir challenge yapalım seninle.
Tamam.
Şöyle sorayım sana. Bugün antrenman yapacaksın. Çok iyi bir antrenman yapmak istiyorsun. Yanında kimi götürürsün? Başlıyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Gökalaf mı? Emre Baş mı? Düşündün.
Çok iyi antrenman yapacağım.
<laughs> Evet. Birini seçeceğiz.
Niye beni şimdi böyle zora sokuyorsun?
<laughs>
Çok iyi antrenman. Emre Baş'ı götürürdüm.
Emre Baş.
Evet.
Emre Baş mı? Berfin Sarıkaya mı?
Niye böyle hazırlattınız abi soruları? İnsan araya başka şeyler... Nerede yakın görüştüğüm arkadaşım var hepsini koy. Ana. Emre Baş.
Emre Baş. Neden Emre Baş?
Berfin antrenmanları evde yapıyor. Onun için bak Berfin'e bahanem var.
Ha, tamam. Devam ediyorum. Emre Baş mı? Goril Faruk mu?
Emre Baş.
Emre Baş mı? Tuna Tavus mu?
Emre Baş. Yani.
Emre Baş mı? Kadir Hoca mı?
<laughs> Emre Baş.
Emre Baş mı? Testo Taylan mı?
Ben antrenmana gitmesem olmuyor mu?
<laughs> Yok abi, gideceksin mecbur. Kondisyon düşmesin. Çok düşündün abi.
İkisiyle de iyi antrenman.
<laughs>
Tayland'a gidelim. Tayland'a ne zaman gitmiyorum öyle diyeyim. Testo Taylan.
O zaman Testo Taylan senin de bir fitness'a gider artık bugünden <laughs> sonra.
Git inşallah bakalım.
O zaman böyle yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz programımızın.
Hı-hı.
Biliyorsun abi biz normalde listemiz var. Hep böyle partnerimize soruyoruz. Listede var ya da yok yapıyoruz. Konu başlığını seçerek.
Tamam.
Ama bu sefer listemiz yok. Bu listeyi senin yaratmanı isteyeceğim. 6 tane soracağım. Spor yapan arkadaşlara bunu söylemeni isteyeceğim. Uzak durması gereken 6 şey.
Tamam.
Seni örnek alan arkadaşlara ne tavsiye verirsin? 6 tane madde madde. İlk sıraya mesela hangisini koyarsın?
Bir ürün vesaire bir şey mi olması lazım? Gene stresten uzak dursun.
Ya uzak durması gereken her şey olabilir.
Stresten.
Okey abi, sayılır.
Olur mu?
Tamam.
Bu şeyi nasıl adlandırabiliriz abi? Bu negatif insanlardan uzak durmasını. Bana onları attıktan sonra zaten ruh emici mi diyelim?
Ruh emici insanlar.
Ruh emici insanlardan uzak durun böyle.
Öyle diyelim.
Olumsuz konuşan sürekli.
2 oldu.
Sigaradan uzak durun. Muhakkak ki.
3 oldu.
Alkolden de uzak durun.
4 oldu.
Steroidden de uzak durun.
<laughs> 5 oldu.
Doğru söylüyorsun. Evet, 5 olsun. Steroidden de uzak durun. Haklısın.
Son bir tane kaldı. İyi düşün abi.
Ne kaldı? Bu hayattaki bütün şey ne kaldı başka?
<laughs> Bir tane bulursun.
Dünya barışı istiyorum. Başka ne dediğimi bilemem ki. <laughs> Şeker mi? Ama şekerden ben de uzak durmuyorum ki. Yani şeker güzel arada gelsin ya abi. Şeker ne denir başka? Ne kaldı ya? Bütün kötü insanlardan uzak durduk. Sigara, kumar, kumar. He, kumar.
<laughs> Tamam, kumar dedik.
Kumar kötü. Bütün kötülüklerin anası kumardı değil mi?
Evet.
Kumar, kumar. Abi diyelim kumar, kumar. Kumardan uzak durun.
Tamam, listenin 6.
Tamam.
sırasına da onu koyduk.
Evet.
O zaman ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama uğurlamadan önce ekip arkadaşlarımdan rica etmek istiyorum. Sana böyle güzel bir hediye hazırladık.
Oo, teşekkür ederim.
Onu da takdim edelim. Sonrasında artık kameralar bir görüşürüz deriz.
Tabii ki.
<laughs> Geldin, hepimiz çok mutlu olduk. Eminiz ki takipçilerimiz de izlemekten çok keyif almıştır.
Teşekkür ederim. Dilerim ki inşallah öyle olur. Ne demek?
O zaman kameraya doğru diyelim mi? Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın.
<laughs> O zaman hoşça kalın.